Mustafa şu anda annesi alıp götürüyor. Bizim iş yeri burası. Göründüğü gibi. İş yapanlar. Bir araç buraya mı gelecek?
Aynen. Bazda pilotlar ona binecek. Metin abinin aracı buraya gelecek.
Kanatları oraya atsak, buraya atsak olur mu?
Buna da
Tamam. Bu da Eda. Operasyon şefimiz. Evet. Bir iniş var şu anda. Böyle gibi. Burada kamera çekimi satıyorlar. Şoförümüz Sezai abi.
Manzara 2.
Abi YouTube atacağım abi.
Meşhur ettin bizi Ahmet. Ünlü olduk sayende. 8000 takipçi kazandım sayende Ahmet abi.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Rica ederim abi. Bak şuradaki var ya şu. İşte. Abi nasılsın? İyi, günaydın. Günaydın. Evet aslan. Tek başına uçtun abi.
Ha?
Tek başına uçtun dün. Nasıldı?
Çektin mi?
Yok abi çekemedim ya.
Bana her şeyi çekiyorsun. İnsan onu da bir çeker ya.
Vallahi yakalayamadım abi. 1700'e inmişsin abi.
Dur şimdi çok özel bir müşteri.
Ben yedim. Sakin ol.
Takip et abi.
O zaman manzara bekliyordur. Manzara
Ahmet Atasayar.
Aynen tamam.
Aynen. Hemen çıkıyor zaten.
Tamam.
Aynen abi. Teşekkür ederim. Şeyde açtı abi. Sen yukarı çık bakayım.
Bildirim mi?
Tabii bildirimi de aç abi. Güzel.
Bir kişi de
Heh, şöyle.
Ahmet artık Ahmet oturdu, bildirim geliyor. Ahmet kalktı, bildirim mi gelecek?
Aynen abi.
Ahmet dolaşıyor, bildirim geldi.
<laughs>
tamam hadi görüşürüz.
Araba geldi mi?
Evet.
Eda. Araç geldi mi?
Gel.
Daha gelmedi.
Bir de ekrana bakıp da konuşuyor.
Ekrana bak Eda.
Alo.
Sezai abi. Yamaç paraşütü şoförü olarak neler düşünüyorsun abi?
Şoförü. Ayın 20'sine kadar. Başta bana bu imkanı tanıyan değerli patronum <laughs> Yunus Arpa'ya. <laughs> Çok bir şey düşünmüyorum. Genel anlamda hiçbir şey düşünmüyorum ben.
Abi zor bir meslek mi?
Evet. Şu arkadaşa sorabilirsin bak. Bu arkadaş çok uçurumlarda, uçlarda yaşayan bir insan.
Amınıza koyarım.
<laughs> Oğlum.
Bu ne?
Çok güzeldi sen de.
Kim bu?
Yok lan, normal video ya. YouTube'a atacağım da bir şey yap, birleştirip. O yani.
Çok güzeldi sen de. Peki Zeki Müren de bizi görecek miydi?
Adam ol oğlum adam. Böyle şeylerle uğraş.
Ha, şirketin abi.
Yeter beni çekmiyor. Ünlü olacağım. Yüzüm eskiyecek abi. Dizi teklifi, film teklifi gelmeyecek artık.
<laughs>
Herkes tanıyor bunu diyecekler. Alman ekolünden olduğum belli olacak. Ben bu yüzü bir yerden hatırlıyorum diyecekler.
Evet. Neyse, biraz sonra araç gelecek. Araç gelecek herhalde, onu bekliyoruz. Evet. Bunlar katlamacı arkadaşlar. Paraşüt indikten sonra katlamaya yardımcı oluyorlar. Bu şekilde. Fazla katlamaya uğraşmıyoruz.
Çöküyor diyor.
Harika ya. Sahile buraya iniyoruz. Böyle. Gördüğünüz gibi paraşütler bekliyor. O sigara sarıyor. Kolay gelsin abi. <laughs> Tamam abi. <laughs> Çoğu yer biraz boş. Göründüğü gibi. Sahilden yürüyoruz. Araca doğru devam ediyoruz. Evet, müşteriler bu tip araçlarla çıkıyor. Ya da pilotlar. Oo, önü kapmışlar bile. Oo. Şuraya koyalım bari de biz oturalım. Şimdi kanatları koyacağız.
Çıkmıyor mu zaten? Araba mı çıkıyor? Siz 20 mi? Vallahi burada 8 takım var. İki araba çıkarttık sığmaz ki.
Öbür araca koysalardı, biz koyduk öbür araca.
Ya birader sen niye video çekip duruyorsun sürekli bizi ya? Rahatsız mısın?
Kaç lan bunlar?
Aynen. Seviyorum seni Uğur.
Amcanın alt takım burada değil mi? He? Evet.
Evet. Pilotlar bekliyor şimdi.
Ne video çekiyor lan yine?
YouTube atacağım kardeşim.
Biliyorum, farkındayım, atacağım da ondan diyorum.
Tamam işte.
Ücreti karşısında her türlü aksiyon filminde oynanırdı. Beden işçiliği yapılır.
Bu doldu zaten hocam. Diğer arabaya atalım.
Abi sanat için soyunur musun?
Hiç giyinmem. Hiç giyinmem. Normalde ben soyunurum. Sanat olması şart değil.
Burada bir tane kanat eksik.
Güzel.
Alo.
Ya öbür aracı da attık kanat. Ama bu araçla da gidiyoruz. Onu bilmiyorum. Bayan pilotumuzdan Bediha.
Sakın canlı yayın yapıyorsun değil mi?
Yok hayır. YouTube atacağım.
Hayır bırak beni çabuk sen yine.
Utandı.
Evet karışık. Adam arabasında olmuyor.
İşte çıkıyoruz şu anda ama. Araba nasıl abi arabanın sıcaklığı?
Koyarsın o da parkın şeyine.
Ben Bir araba boş yer bıraktım.
İdeal sıcaklıkta.
Terak diyorsun abi, neresi ideal?
Tabii tabii.
Üstüne uçak savar şeyini yapıyorum. Yaklaşmak istiyorum.
Spa ücreti ödedik. Termal tesis.
100 lira.
Sanırım bugün yanacağız gibi.
Şu anda bile yanıyoruz bence. Ter boşalıyor.
Aradan bir börek alalım abi.
Dağda yerim.
Bundan da aldım ben. Saatimi atıyor, uçuşumu adımı silmiyor. Ben anlamadım bu işi.
Direkt bulmasak ne hallere düşeceğiz.
Yok. Onu diyorum ya işte.
Rüzgarın canını.
Daha iyi tepede.
Hayır benim işim yok zaten.
Bize yardım için.
Evet.
Bir tane çakar.
Evet, QR okutuyoruz.
Evet ablam.
Yok. 20 tane abi.
Abi ne var ne yok?
İyidir. Kapıda oturan yok. Şu an yok. Yok mu? Niye? Üçüncü aracımız var. Öyle mi? <laughs> Abi üçüncü aracın psikolojisi bozuluyor da vazgeçiyor uçmaktan. Ama tek gitmekten.
Burada çıkışları kontrol ediyorlar.
Ücret veriyoruz.
Bu araba boş gidiyorlar şu anda.
İşte vakit yok bulmuyorum, görüyor musun? Arkada makas yok.
Tamam.
Araba boş gidiyor şu anda. Belki 3-4 tane koltuk boşalttı araba.
Makaslar çok tek. Allah Allah. Ama şey olmasın,
Yolcu mu?
Bu teleferiği alan şirket buranın ücretini de alıyor.
13 yolcu, bir pilot 10.
Tarım ve Orman Bakanlığı diyor da Tarım ve Orman Bakanlığı ile alakası yok.
Engin abi.
Bu arabada kaç kişi yolcu şu anda?
Abi.
Evet, devam ediyoruz. Tamam, oraya geldik. Şimdi şu anda uçuş yapıyorlar. 1800'den çıkış yapıyorlar. Biz de oraya doğru çıkıyoruz şu anda. Evet.
En son sortu nerede kaldı? Öyle değil mi? Çocuğa bileti verdin mi?
Hangi çocuğa?
Ne gibi o bizim çocuk? Ne yok mu? Güvenlik.
Ha, ondan videosunu çekeceğim. Ahmet.
Evet.
Müzik güzeldi ya. Biz 7 bilet almamış. Para yok diye.
Abi buyur.
Ben dedim Mustafa getirecek biletleri verecek dedim ben.
Biletin ücreti gördüğünüz gibi 120 lira.
Ne yapmış? Çocuğa yalan çıkmayalım diye.
Bak, en sevdiğim manzaralardan bir tanesi.
Kapatıp kendi
İyi kanka. Evet. Şimdi geldik.
Murat! Murat! Oğlum senin kafanda problem mi var?
Gördüğünüz gibi kalkış alanı aşevi gibi.
Kapıyı suratına
Mevlüt okuyacaklar biraz sonra.
Vallahi döveceğim ha.
<laughs> Ahmet'in abi bizim kanatlara bak.
Bu da Levent abi. <laughs> Ya sen neyse.
Evet. Bu da manzaramız. 1800 take off. Restoran daha açılmadı.
Bahattin Taha.
Sebahattin Taha.
Ha, o benimmiş lan.
Aa, dalga mı geçiyorsun abi? Ben iki.
Malzemeler arabada beyler.
Neydi senin adın?
Ahmet Atasayar.
Ana sen. Oğlum sen.
Senin ismin neydi?
Ahmet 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 Bediye Şentürk.
Abi Ahmet ya, Bediha ile karıştırma.
Nerede acaba bu ya? Bediye Şentürk. Bu Soyer Murat.
Aha ya abi Ahmet işte.
Ha.
Belena Nazarova.
Vay vay bacım.
Tabii abi.
Evet. Şimdi burada hazırlanıyorlar. Yok abi, video çekiyor. Kalkış alanı bu. Görüyoruz. Take off diye haber veriyor insanlara. Dönüyor. Koş koş koş. İşte bu. Yürüyor ve koşuyor. Düğüm var kanatta. Açtı. Tamam. Devam. Evet. İşte bu. Harika.
Show your happy face to us. Now recording video.
Şimdi çıkıyoruz.
Okay.
Hadi yürüyelim.
Don't
Var.
Arkadaşlar bu tarafa.